Beni zaman kuşatmış, mekan kelepçelemiş. Ne sanattır ki her şey, her şeyi peçelemiş. Perde perde veralar, ışık başka, nur başka. Bir anlık visal başka, kesiksiz huzur başka. Renk, koku, ses ve şekil ötelerden haberci. Hayat mı bu sürdüğün kabuğundan ezberci? Yoksa göz, görüyorum sanmanın öksesi mi? Fezada dipsiz sükût, duyulmazın sesi mi? Rabbim, Rabbim, Yüce Rab, alemlerin Rabbi.